Merhaba değerli takipçilerim, hoş geldiniz Ahıskalı Meryem Mutfağıma. Değerli takipçilerim, bugün ben sizlere hiç yağ çekmeyen balık kızartması hazırladım. Çok çıtır çıtır oldu, lezzetli oldu ve hiç yağ çekmedi. Bakın gördüğünüz gibi böyle rengi de muhteşem, rengi güzel, lezzeti daha güzel ve önemli olan yağ hiç çekmedi. Şimdi nasıl hazırladığıma geçiyorum. Bir poşeti aldım. Normal bir buzdolabı poşeti. İçerisine 4 yemek kaşığı mısır ununu ekledim. Üzerine 6 yemek kaşığı normal buğday ununu ekledim. Ve onun üzerine de bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Siz tuzunu kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Önce ben poşetin içerisindeki bu kuru malzemelerin birbirine geçmesini sağlıyorum iyicene. Sonrasında balığı böyle güzelce yıkadım. Peçeteyle kuruladım. Hem de böyle bu şekilde doğradım. Şimdi bu balığı ben bu poşetin içerisindeki un karışımının içerisine alıyorum. Değerli takipçilerim, gerçekten bunu siz de deneyin. Ne kadar çıtır çıtır hem de bu yağ hiç çekmediğini göreceksiniz ve de lezzetli olacaktır. Yani o kadar güzel ki ben o yüzden sizinle paylaşmak istedim. Değerli takipçilerim, iyice böyle elimizde şey yapalım ki balığa her tarafına un, tuz her tarafına doğru şekilde gelsin. Sonra bir tavanın üzerine içerisine sıvı yağı alıyoruz bu kadar. Ve sıvı yağını aldıktan sonra yağımız ısındı. Sonrasında değerli takipçilerim, bakın böyle iyicene her tarafına bu şekilde geldi. Bunu böyle hazırladık. Şimdi geçelim çok önemli bir püf noktasına. Normal su aldım böyle bir büyük kabın içerisine ve bu balığı bunun içerisine bandırıp çıkarıyorum. Suyunu iyicene süzdürüyoruz. Burada önemli olan suyunu iyicene süzdürmek. Ve olduğu bu halde tavanın içerisine, yağın içerisine balığımızı koyuyoruz. Şimdi diğer balığımı da aynı şekilde hazırlıyorum. Onu da böyle suya bandırıp çıkartıp onu da tavaya alıyorum değerli takipçilerim. Dikkatli olalım, elimiz yanmasın. Çıtır çıtır böyle yağ sıçrayabiliyor. O da normaldir. Evet, şimdi gördüğünüz gibi balığımız iyice kızarması önemli. Eğer balık iyice kızarmazsa tabii ki yapışabilir. Şimdi balığımızı iyice harlı ateşte güzelce kızarmasını sağlıyoruz. Biz onu bekliyoruz. Bakın şimdi balığımız güzelce kızarmaya başladı.
1-2 dakika beklediğimizden keyin sonra balığımızı birazdan çevireceğiz. Ben böyle hiç kesmeden gösterdim ki bakın görün nasıl olduğunu siz de görün diye istedim. Bakın şimdi çeviriyorum. Birazcık pişmeye başladı, kızarmaya başladı. Ama tabii ki bunu yine bir çevireceğiz değerli takipçilerim. Bu şekilde devam ediyoruz kavurma, kızartmaya. Lezzetli, lezzetli de oluyor, güzel oluyor ve önemlisi burada yağ hiç çekmiyor. Tavadaki yağ aynı şekilde kalıyor değerli arkadaşlarım. Bakın bu tarafı kızardı. Şimdi diğer ikinci tarafını da çeviriyorum. Şimdi bu tarafı da kızardıktan sonra böyle bir tabağa alacağım. Gördüğünüz gibi güzelce çıtır çıtır oldu. İşte şimdi pişti, bakın kızardı. Rengi de muhteşem renkte oldu ama hiç yağ çekmedi değerli arkadaşlar. Şimdi bunu ben böyle bir tavaya alıyorum ve servis sunumuna hazırlıyorum. Değerli takipçilerim, bu şekilde siz de hazırlayın. Ne kadar güzel olduğunu siz de göreceksiniz. Yanında soğan, domates, salatalıkla birlikte böyle servis hazırladım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Güzel yorum ve beğenilerinizi yazmayı da unutmayın.